Ah, geldin mi?
Neredesin hayatım?
Aşkım çok özür dilerim, geç kaldık, trafiğe kaldık.
Tamam.
Biz bugün Gümüş'le işi astık. Bütün gün gezdik Mehmet. Bir kahve içmek için de Pialoti'ye gitmiştik. Oradan gelmesi biraz zor oldu, kusura bakma.
Çok iyi yapmışsınız. Hayatım çıkalım mı?
Tamam, hazırım ben. Hadi gidelim.
Yarın görüşürüz.
Aa, balonunu unuttun.
Görüşürüz. Sağ ol.
İyi akşamlar.
Size de iyi akşamlar. Mümkün olursa tabii.
Mehmet. Ya ne oluyor sana?
Onu sana sormak lazım Gümüş Hanım.
Ne demek bu şimdi?
Ya madem işe gitmeme durumun vardı, neden benim yanıma gelmiyorsun? Ya da evde Mehmetcan'la ilgilenmiyorsun?
Ne yani, ben bir arkadaşımla bir şey yapamayacak mıyım?
Gümüş, bir arkadaşınla bir şey yapma fırsatın olunca nedense hep Engin'i tercih ediyorsun.
Çünkü benim tek arkadaşım o. Bağırtırma beni burada Mehmet. Üstelik yeni barıştık. Yeni mi kırsaydım Engin'i?
Öyle mi? Peki Pınar, Halam, Bahar, Rukiye ne oluyor? Yani onlar arkadaşın değil mi? Yani görüşmediğin zaman sana küsmüyorlar mı?
Mehmet senin derdin ne? Niye bana saldırıp duruyorsun? Ya bu kadar abartılacak ne yaptım ki ben? İş ortağımla biraz gezip dertleştim. Suç mu oldu şimdi bu?
Gümüş, bak.
Mehmet bak, ulu orta kavga etmek istemiyorum ben. Bağırtırma beni. Bir diyeceğin varsa arabaya kadar sabret.
Ya özür dilerim. Çok kötü bir gün geçirdim, tamam mı? Buraya da gelip seni bulamayınca çok sinir oldum Gümüş.
Ne oldu?
Ödemeyi alamadık. İpotek konusunda iyice sıkıştım.
Canım ya. E niye baştan söylemiyorsun ki sen bunu? Var mı yapabileceğim bir şey?
Evet, aslında var.
Ne, ne söyle hemen yapayım hadi.
Şu Engin'le gezmelere gitmemem.
Seni öldürürüm bak. Ya ben ciddiyim ne olur. İpotek konusunda benim yapabileceğim bir şey olursa ne olur söyle.
Sağ ol karıcığım. Sağ ol canım benim. Sen yanımda ol yeter bana.
Pissin sen.
Aa, affedersiniz Gümüş Hanım.
Aa, merhaba.
Merhaba. Sizinle Engin hakkında konuşabilir miyiz?
Tabii, siz dayısının kızısınız değil mi?
Hayır. Ben Engin'in eski karısıyım.